Yeni bir vlogla Bremen'den bütün dostlarıma selamlar. Şu anda Bremen'deyim ama akşam Polonya'nın Gdansk şehrinde, yani Polonların deyimiyle Polonya'nın Antalya'sında olacağız. Bugün bir saatlik bir yolculuktan sonra Hamburg'a gideceğiz. Oradan yine bir saatlik bir uçak yolculuğuyla Gdansk'ta olacağız. Evet, videomuz başlasın. Havalimanına gitmek için bir saatlik zamanımız var. Bu bir saatlik zamanı Hamburg sokaklarında dolaşarak kısaca size göstererek değerlendireceğim. Biraz şehrin içini gezeceğiz ve bir yemek yiyeceğiz. Şehri gezerken, Hamburg'u gezerken böyle bir Eminönü balık ekmek gördük. Burada evet yemek yiyeceğiz. Burada evet 5.99 bu şekilde uskumru.
Antalya mı?
Kolay gelsin.
Ana akraba çıktınız ya.
Merhaba. <laughs> Ben de Antalyalıyım.
Hataylı, Reyhanlılı.
Vallahi ben
Valla.
Ha abla
geldiğine geleyim hemşerim.
Antakyalı ha.
toprak çıktınız.
Kolay gelsin.
Sağ olasın hemşerim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Geziyorduk böyle. Dedik yemek yiyeceğiz. Kısmet burasıymış.
Eyvallah hemşerim.
Nasip buraymış.
Hayırlı olsun, yeni mi açtınız?
7 ay, 7 ay oldu aşağı yukarı.
He.
Maşallah.
Allah utandırmasın, bol kazançlar versin.
Amin amin, teşekkür ederim abi.
Evet, burada sadece balık var değil mi?
Heh, balık abi. Sadece balık. Evet, çok güzel.
Evet.
İstiyorsan şöyle tezgahı da çekebilirsin.
Tezgahı da çekelim.
Antakya havası.
Ya güzel böyle salatalar, soslar ve burada pişmiş olan balıklar. Ama biz uskumru yiyeceğiz değil mi?
Uskumru yiyeceksiniz abi.
Evet.
Bana sos koy var zahmet.
Orada uskumrular pişiyor.
Tamam abi.
İsim ne?
Yusuf.
Yusuf Bey. Kaç yıldan beri Almanya'dasınız?
Aşağı yukarı 20 yıl oldu ya.
20 yıl.
20-21 yıl.
Çok güzel ya. Burası Hamburg'un merkezi bir yeri değil mi?
Tam burası tam Hamburg'un ortası abi.
Bahnhof'a yakın. Evet.
Tam.
Deniz karşı tarafta oluyor.
Yok, deniz bu tarafta oluyor.
Deniz tarafı? Okey.
Bu taraftadır. Yani böyle geldiğin zaman bu taraftadır.
Tamam. Ha, evet.
Şuradan aşağı da böyle gitsen yine denizin kenarına gitmiş oluyor.
Evet. Bu uskumru'nun fiyatı ne kadar? Ekmek arası?
6 euro.
Ha, güzel. Evet. İçerisi de bu şekilde. Evet Ali. Yemeği burada yiyeceğiz. Güzel oldu.
Evet, nasip burasıymış.
Değil mi? Evet. Evet. Burada İstanbul Eminönü'ndeki balık ekmeğin fotoğrafını koymuşlar.
Tamam, tamam onu hallederiz. Birazdan.
Çok güzel. Burası temiz, güzel, küçük bir mekan.
Tamam, birazdan halledeceğim ben sana. Bir hava al, bir 5 dakika sonra gel.
Kolay gelsin.
Şimdi bir işim var.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Memleket neresi?
Denizli.
Denizli. Ha, okey. Güzel. Denizli güzel bir şehir.
Güzel güzel, sakin bir şey.
Evet.
Ha, Çukurova adamı oldun şimdi. Ha. Afiyet olsun.
Evet, balıklarımız geldi. Türk usulü böyle ekmek arası, uskumru. Şefim sağ ol, teşekkür ederim. Bize böyle bir ikramda bulundu.
Afiyet, afiyet. Afiyet olsun. Ha.
Ali afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun.
Evet, şimdi tadım zamanı. Balıktan sonra burada böyle halkı tatlı da var. Evet. Türkiye'yi aratmıyor değil mi Ali?
Evet, aynı Türkiye usulü, İstanbul usulü balık ekmek arası ve yuvarlak tatlı.
Evet. Evet. Şimdi sıra tatlı zamanında.
Evet.
Hamburg Merkezi Tren İstasyonu'ndayız. Burası Almanya'nın en büyük tren istasyonlarından bir tanesi. Avrupa'nın her şehrine buradan tren bulabiliyorsunuz. Bu tren istasyonu böyle kısaca göstermek istiyorum. Hamburg'daki tren istasyonu içerisinde bir tane dönerci var. Türk dönercisi. Size burayı kısaca göstereyim. Hamburg Havalimanı'ndayız. Evet, burada uçuş saatlerini gösteren pano var. Hemen bizim uçuşumuza bakalım. Evet. Danzig 16.45, Terminal T2 10 numaralı kontrolden check-in yapılacak. Evet, şu anda check-in için sıraya geçelim. Evet, check-in yapacağımız kontrola geldik. Biz online check-in yaptık ama tabii ki bagajlarımız var, onları vereceğiz. Ryanair Avrupa içerisinde uçan bir uçak firması ve gerçekten çok ekonomik bir firma. Bu firmadan Avrupa'nın birçok yerine 9-10 euroya bile uçak bileti bulabiliyorsunuz. Evet, Polonya Danzig uçağına doğru gidiyoruz.
Almanya'da.
Hello. Evet, uçağımız karşıda.
Evet, 30B burası. Şu anda uçağa bindik. Videoda check-in yaparken bahsetmiştim. 9 euro, 10 euroya ucuz bir uçak bileti bulabileceğiniz firma. Bu firma. Uçak biraz önce geldi. Evet. Koltuk bu şekilde.
Gerçi yayınlamak lazım.
Hiç temizlenmemiş. Maalesef. İşte ucuz uçak bileti bu şekilde oluyor.
Evet. İki kız var. Ha, hadi tamam çek.
Evet, Polonya Gdansk'a geldik. So.
Bye bye.
Ya evet. Almanya'dan Polonya'ya uçtuk. Schengen ülkesi olduğu için hiçbir pasaport kontrolü yok. Evet, burada da gördüğünüz gibi Schengen giriş kapısı. Şimdi gideceğiz, bagajımızı alacağız. Ondan sonra da otele doğru yola çıkacağız. Havalimanından şehir merkezine gitmek için 3 tane seçenek var. Bir tanesi otobüs, ikincisi tren, üçüncüsü de taksi. Havalimanından şehir merkezi 35 kilometre.
Otobüs oradan kalkıyor.
Öyle mi? Evet,
Şerefsiz var ya. İpini de ayırıyor.
biz otobüsten gitmeyi tercih ediyoruz. Evet, şu anda otobüse doğru gidiyoruz. Hemen böyle karşıda da tren var. Buradan trenden de şehir merkezine gidebiliyorsunuz. Havalimanından şehir merkezine ulaşım evet çok kolay. Otobüslerin kalktığı yere geldik. İlk önce böyle bilet almamız gerekiyor. Ondan sonra da 3 nolu perona gideceğiz. Oradan 210 nolu otobüse binerek şehir merkezine gideceğiz. Evet, şu anda hostele geldik. Bu şekilde. Burada şifreye gireceğiz ve kapıyı açacağız. Hostelde şu anda kimse yok. Hemen şifreye bakıyorum. Şifreye hemen bakıyorum. Telefonuma mesaj gelmişti. 2363 23 63. Evet, kapı açıldı. Biraz geç saat olduğu için hostelde kimse yok. Hostel bu şekilde. İki tane bu tarafta ranza, yatak, iki tane de burada var. Burada kalan bir tane bir kişi var. O şu anda dışarıda galiba. Evet, biz burayı kullanacağız. Çantalarımızı böyle koyduk. Burası küçük şirin bir hostel. Şehir merkezine çok yakın. Aşağıda bir kafe var. Şimdi biraz dinlenelim. Ondan sonra biraz dolaşırız değil mi?
Evet. Hemen çıkacağız.
Para bozduracağız.
İlk önce yapmamız gereken şey, evet, para bozdurmamız gerekiyor.
Kontörde para bozduracağız.
Havalimanında fazla bir para bozdurmadık çünkü çok fark ediyor fiyat olarak.
Burası da şey.
Evet. Hosteli böyle göstereyim. Burada bir lavabo ve duş var. Güzel, temiz. Her odanın böyle şifresi var. Şifreyi de bilmezseniz odaya giremezsiniz.
Buranın şeyi yok.
Yukarıda mutfak var.
Buranın şifresi farklı mı?
Oranın şifresi farklı.
Yok burada bende.
O bende var. Sonra açarız ya.
Tamam, hadi gidelim.
Evet. Şimdi dışarı çıkalım. İlk yapmamız gereken şey, biraz önce söylediğim gibi para bozdurmak. Ondan sonra şehri tanımaya başlayacağız. Para bozdurmaya geldik. Avrupa Birliği ülkesi ama genelde kendi paralarını kullanıyorlar. İkinci Dünya Savaşı'nın başlama noktalarından bir yerde burası. Hitler burayı alabilmek için yoğun bir bombardımana tutuyor ve şehir yerle bir ediyor. Daha sonra şehir yeniden yapılanmaya başlıyor. Restorasyon değil, dikkatinizi çekerim. Şehir yeniden yapılıyor ve buradaki mimariye baktığınız zaman buradaki yapıların birçoğu Hollanda ve Fransız tarzında olduğunu görebilirsiniz. Karşımızda tarihi bir bina ve bu binanın bir kapısı var. Bu tarihi binanın bu kapısından karşı tarafa geçeceğiz. Karşı tarafta bakalım bizi ne bekliyor? Hep beraber görelim. Evet, karşımızda bir nehir var. Bu nehirin etrafını kısaca böyle göstermek istiyorum. Çok güzel bir nehir. Evet, güzel bir gemi var. Yine burada da Hollanda ve Fransız mimarisini binalarda görebiliyorsunuz. Burası şehrin popüler bir alanı. İnsanların burada gezip eğlendikleri bir alan. Nehrin üzerinde bir köprüde bulunuyorum. Bir de şehri bu şekilde size göstermek istiyorum. Bu güzel tarihi evlerin olduğu alanı. Ve burada buranın tarihini en önemli yapılarından bir tanesi var. Arkamda gördüğünüz, evet, yüksek bina. Burası dünyanın en eski vinçi olarak kabul ediliyor. Buraya gelen gemilerden yük alınıyormuş. Ve burası bir yangın geçiriyor. Daha sonra restorasyon ediliyor. Bu şekilde tarihi bir eser olarak burada bulunuyor. Biraz önce üzerinde bulunduğumuz köprü bu şekilde hareket ediyor.
Evet, bizim için sürpriz oldu. Enteresan bir görüntü. Köprü böyle 90 derece dönüyor ve gemilerin, teknelerin geçmesi için yol açıyor. Ve biraz önce ben şehrin eski binasını, eski vincini anlatırken alarm çaldı. Ben duymadım. Köprünün üzerinde kimse kalmamıştı. Tam kapılar kapanacakken bana işaret ettiler ve ben koşarak köprüden çıktım. Evet, oradan bir tekne geliyor. O teknenin geçmişini sağlamak için köprü bu şekilde dönüyor. Enteresan bir şeye şahit olduk. Restoranların olduğu bölümdeyiz. Burada insanlar restoranta girebilmek için sıra bekliyorlar. Yoğun bir kalabalık var. Şehrin sokaklarını gezerken barların olduğu bölgede dolaşıyorduk. Tanımadığımız genç bir kız 20 yaşında bizi çevirdi. Bir şekilde bizimle anlaşmaya çalıştı. İşte İngilizce, Polonca ve Almanca olarak bir gece kulübüne götürmek istedi. Biz de hadi gidelim bakalım dedik. Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ve gittik. Gece kulübünde striptiz yapıyor kızlar. Orada bunları izleyebilirsiniz. Bira karşılığında onlara bir bira ikram edip burada bunları izleyebilirsiniz dedi. Tabii ki biz sadece içeriği gördük ve çıktık. Söylediğim gibi hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Bunu da sizlere anlatmak istedim. Evet, bahsettiğim kız tekrar bizi yine çevirdi. Şu anda arkamda gördüğünüz kız Ali ile konuşuyor. Şehrin farklı bir bölgesindeyiz. Bura trafiğe kapalı bir alan. Sağlı sollu kafeler var ve tarihi binaların arasında insanlar yürüyüş yapıyorlar. Ali yine bir tanesi yakaladı. Ali ile konuşuyor. Bizi bir yere götürmek istiyor. Ali, şimdi biz nereye gidiyoruz ya?
Arkadaş bizi davet ediyor. Genç arkadaş. Şu yakında striptease bar varmış.
Evet.
Oraya davet ediyor. Şimdi oraya gösterecek bize.
Evet. Yani bakalım bizi yoldan çıkarmaya çalışıyorlar.
20 tane kız varmış. Hepsi genç kızlar. Çok güzellermiş. Öyle bir.
Ya gidip bir görelim değil mi?
Tabii görelim tabii. Geldik artık da yani sadece tarihi eserler değil, her şeyi görelim.
Evet. Evet. <laughs>
Güzel olur yani. Her şehrin ayrı bir güzelliği var.
Yerlere baktığınız zaman bu şehrin ne kadar tarihi olduğunu görebiliyorsunuz. Yerdeki taşlardan. Evet. Galiba gideceğimiz yer burası. Renklerinden öyle anlıyorum. Hadi içeri girip bir bakalım. Ali ne diyorsun? Bizi gören çeviriyor.
Evet, çeviriyor. Bizim turist olduğumuz alnımızda yazıyor zaten. Aval aval bakınıyor sağa sola. Adam anlıyor. Tamam, bunlar yeni düşmüş buraya diye. Hemen içeriye sokuyorlar bizi.
İçerisi nasıldı?
Evet, bayağı 20-30 tane kız vardı ya.
Dans ediyorlar değil mi?
Hepsi striptiz demirlerin tepesine çıkıyorlar.
Ya <laughs> ben 12 yıldır Almanya'da yaşıyorum. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Heh.
Evet. Karnımız acıktı. Yemek yiyeceğiz.
Hı.
Böyle bir yer gördük. Kebap yazıyor. Ali burası Türk olabilir.
Evet, olabilir.
Hadi içeri girip soralım değil mi?
Tabii.
Polon dilinde yazıyor ama yine soralım. Ha ama bak. Evet bence burası Türk.
Ha, Nemrut.
Nemrut. Nemrut Dağı evet.
Nemrut da. Nemrut da, evet.
So, merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Türkçe biliyor musun?
Buyur abi.
Türkçe biliyorsun.
Aynen aynen.
Ha güzel. <laughs> Vallahi biz yemek yiyecektik, yer arıyorduk.
Eyvallah.
Buraya kebap olarak gördük, buraya geldik.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Burada böyle Türk restoranı falan yok galiba.
Abi birkaç tane var ya. Polonya genelinde birkaç tane bunun gibi Türk restoranı daha var.
He. Evet. Güzel, burada döner yapıyorsunuz.
Aynen abi.
Bu şekilde. Burada böyle salatalar. İsim ne?
İsim Ufuk abi.
Ufuk merhaba, memnun oldum.
Merhaba abi.
Ben de Ahmet.
Memnun oldum abi, hoş geldiniz.
Biz burada tatile geldik. Ya bizim için yemek çok önemli.
Hoş geldiniz abi.
Buranın yemek kültürü de bizim damak tadımıza uygun değil. Onun için bizim için çok iyi oldu burası.
Eyvallah abi.
<laughs> Burada böyle baklava da var. İçerisini kısaca böyle göstereyim. Evet, yine Türkiye'nin doğusundan bir fotoğraf. Ali nasıl? Güzel bir yer değil mi? Güzel, şirin.
Evet. Beğendim, güzel.
Evet. Yani biz böyle gezerken rastlantı sonucu doğru yeri buluyoruz.
Gdansk'a gelecek Türk arkadaşlar buraya uğrasın.
Evet. Biz şehri gezerken rastlantı sonucu böyle yerleri buluyoruz.
Evet. Dolaşırsan her yeri bulursun.
Değil mi?
Doğru.
<laughs> Evet, biz burada döner yiyeceğiz. Şefim biz iki tane döner istiyoruz. Sos olmayacak, bu salatalardan olacak.
Buyurun abi.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim.
Gdansk'tan yakındaki sahil kasabalarına gitmek için böyle bir gişe var. Burada hemen size göstermek istiyorum. Buranın en meşhur sahil kasabası Sopot. Antalya'nın Kemer ilçesi gibi. Buradan Sopot'a gidiş saatleri ve dönüş saatleri yazılı. Burası da gişe, bilet alabilmeniz için. Bir sonraki videomda Sopot'a gideceğim ve orayı da sizlere göstereceğim. Gdansk şehrinin yine kanallarındayız. Arkamda gördüğünüz bir yolcu teknesi var. Evet, yine karşıda gelen bir gezi teknesi. Ve gördüğünüz gibi bu gezi teknesi geçmesi için köprü açılmış. Güzel, fantastik bir gezi teknesi. Bu gezi teknesiyle günübirlik turistler Baltık Denizi'nde kısa bir gezinti yapıyorlar. Gün sonunda akşam tekrar dönüyorlar. Ve karşıda yolcu gemisi bu teknenin geçmesini bekliyor. Ondan sonra yolcu teknesi buradan devam edecek.
Aslında bizim de buna bilmemiz lazım.
Yine arkada bir gezi teknesi daha. Gdansk'a gelirseniz böyle tekne turları var. Bu tekne turuyla günübirlik saatlik turlar yapılıyor. Hemen burada size göstermek istiyorum. Evet, saatleri böyle 10, 11, 11, 12 arası, saat 1'de yok, 14, 15, saat 7'ye kadar, 19'a kadar var. Hemen fiyatlarını da göstereyim. 70 Polen parası yaklaşık olarak 17-18 euro yapıyor. Çocuklar için de 50. I am holiday Vietnam, Hanoi. Yeah, yeah, very nice Hanoi.
Aa, evet.
Very nice. <laughs> Thank you.
Yeah. <laughs> I am little.
Öğrenciler mi geziyorlar mı?
So, V, how are you? Yeah.
But can you Vietnamese?
V, V, N, U, M, U. <laughs>
Sợ.
Ne?
Ah, I see.
Yeah.
Yeah.
Yeah, and very nice Vietnam.
Şey mi, geziyorlar mı? Holiday mi geziyor?
And yeah, people and very nice.
Thank you.
Yeah. So, where are you going?
Hm?
Holiday?
Ja, yes, ja.
Okay.
Ha, holiday.
Holiday.
Ha, okay.
Holiday.
Two.
Avrupa.
Ja.
Okay.
Germanya, Fransa,
I am live Germany. My friend Turkey.
Türkiye.
Also Germany?
Yeah, Germany.
Germany.
Und dann sprechen wir Deutsch. Ja.
Deutsch sprechen?
Aa, aa, iyi, akıllı kızmış.
Ah, okay. <laughs>
Konuş.
Besser als Englisch.
Ja, woher kommst du? Welche Stadt?
In Hamburg.
Hamburg.
Ja.
Aa, Hamburg.
Ha, okay. I am Frankfurt. Ich bin Frankfurt.
Frankfurt.
Yeah. Okay.
Also weit weg. <laughs>
Gut.
Ha, Hamburg'dan mı gelmişler?
<laughs> Ja, Hamburg'dan gelmişler.
Ha, biz dün Hamburg'daydık.
Ja, bist du studieren oder working?
Wir machen auch Ausbildung.
Ausbildung.
Jetzt arbeiten wir.
Jetzt arbeiten wir.
Arbeit. Ha, okay.
Ja.
Ich bin Friseur.
Nicht studiert.
Ah,
Ja, ich habe Friseursalon Frankfurt.
sehr schön.
Und
Ja, und I am YouTuber.
Ah,
Ja.
YouTuber.
deswegen hast du Video,
Evet.
<laughs>
okay?
<laughs> Gdansk'ta harika bir yere geldik. Burası park, müze ve suların bol olduğu bir yer. Size burayı kısaca göstermek istiyorum. Arkamda güzel bir park var. Hemen böyle karşıda bir müze. Bu müzenin yanında da akan bir dere var. Hemen size bu dereyi göstermek istiyorum. Bu dere böyle akarak şehrin içerisinden geçiyor. Parkın girişinde de yine böyle suların dans ettiği küçük bir su havuzu var. Size burayı da göstereceğim. Evet, güzel bir görüntü sizlerle. Bir vlogun daha sonuna geldik. Dostlarım lütfen kanalımı beğenip yorum yapıp bildirimleri de açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.